Sabahın beşinde bir dinlenme tesisinde ürperirken istedim seni Allah'tan. Yürüdüğün yol bile ezberimdeydi ama ben sensiz bir hayatı aklıma kazımak zorunda kaldım. Şimdi ise dağı dağa kavuşturan hayat bana saatlerce senin fotoğrafını izlettiriyor. Beni önce yorup sonra gücün yok diye bıraktığın yol ayrımıyla hatırla. O seçtiğin hayat umarım beni mahvettiğine değmiştir. Ne istiyorsun? Gözlerimiz birbirine hiç değmeden gidelim mi? Dön demiyorum sana ama keşke hiç gitmemiş olsaydın. Ben bu dertle hiç tanışmamış olsaydım. Çünkü merhem ne kadar güçlü olursa olsun yarayı hiç açılmamış yapmaz. Herkesten kaçtın. Etrafında kimse kalmadı ama yine susmuyor değil mi o sesler? Ben kendime bile iyi gelemediğim zamanlarda sana iyi gelmeye çalışmıştım. Beni unut ama bunu sık sık hatırla.
Aklımı avla bir gafil kuş gibi mermiye.